Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wolf Team oynayacağız. Kanlı Türk Furkan. Furkan, bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Tamam. X Ötüner her neyse, mavideki yüzbaşı Ali. Ali bir şey demek ister misin?
Hayır.
Tamam, başla. Dur hadi başla. Arkadaşlar bugün sizlerle Wolf Team oynayacağız. Ee, sadece eğlenmek. Ne yazdın Furkan, görünmüyor lan. Şeyden. Bu neyse. Furkan bir daha yaz, göremedim. Oğlum konuşsana. Niye konuşmuyorsun?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Hadi Ali.
Mete silahıma bak hele.
Biliyorum la biliyorum. Atsana bir. Sağ ol.
Pro.
Bizim adam hile mi lan? Hey, adam hile. Lan bir video çekelim dedik.
Ya ıı.
Görev tamamlanamadı.
Ne?
Kayıp.
Etleme videonun içine. Kapat şu videoyu.
Aynen. Olsun olsun, devam ederiz ya. Sorun yok.
Atarsın YouTube'a amına dedi.
Belki ben yerler lan.
İşte. İşte öyle hayvanlar.
Furkan.
Efendim.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Oğlum kendi kendini sansürlesene la. İki saat beni uğraştıracağım videoyu yaparken.
Kendi kendine ismini.
Düz mü la o?
Düz mü lan? Evet.
Görev tamamlanamadı.
Oğlum atın bombayı ölsün ya.
Benim
İnşallah.
C'de adam.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bomba tuttu la. Aa öldü.
Büyük Kral öldü.
Helal. Tamam dar artık.
Son yeri.
La tünelde. Helal lan.
Görev tamam. Kazandı.
Ben bu adamı öldürürüm la. Bak. Pes oldu.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Aa, ben aldım. Adam ultimate verdi. Ali ultimate istiyor musun? Al Ali ultimate.
Oğlum adam geliyor.
Evet.
Dur lan.
Dur dur.
Hadi.
Tam kafa.
Gel lan.
Sağ ol.
Kurt. Kral öldü.
Otur Ese helal.
Yaşasın yeni kral.
Sağ ol. Teşekkürler.
Bir helal dedik lan yeter.
Ne?
Bir helal dedik diyor.
Evet.
Sevap mı saydı ekstra?
Abi çok kasıyor bilgisayar.
Alırsın.
Son bir.
Tamam.
Ezik. Can. Can. Burada kötü arkasında.
Lan! elli dört canı kalmış.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Video açık değil mi Mete?
Açık.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Aa bu muhabbeti koşun.
Helal lan.
Çabuk.
Ali resle. Sen onu.
Tam kafa.
Tünele girdi lan.
Büyük kurt.
Kule kule.
Kes kes kes. Kes la Furkan. Helal lan.
Görev tamam.
Eyvallah.
Kazan.
Balıksın la.
Öyle öyle değil. <laughs>
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Şimdi Lord'ların hepsini öldüreceğim bak. İyi izle. Karışma yanıma.
Ne oldu? Lan oğlum adam arkamda.
Lord'ların hepsini.
Var ya. Ben adam arkamda derken çok değişik bir ses çıktı. Kesin yani.
Değişik bir ses çıktı değil mi Furkan ben arkamda olunca?
Furkan ben arkamda.
Aynen. Oğlum.
Korktun değil mi?
Odaya çekildi.
Mete.
Ne?
Kurucu oldum.
Oğlum videonun ortasında ne rahatsız ediyorsun?
Bölgedeki tüm
V S'de miydi?
Odaya çekildi.
Hadi ya. Nereye gittin?
görev tamamlanamadı. Kaybet.
Nereye gittin lan Mete?
Buradayım.
Yok seni Özkan abi odasına çekti de.
Neyse arkadaşlar. Bu video böyle saçma sapan bir video oldu ama sağlık olsun.
Video oldu ama sağlık olsun.
Görüşmek üzere.